Number One T V'de Betül Demir'le beraber programa devam ediyoruz.
Evet.
Türkiye'nin değil mi?
<chuckles> Vallahi Türkiye'nin ne Madonna'sıyım ne Beyoncé'yum.
<laughs> Hay Allah ya.
Beyoncé ama. <chuckles> Ya çok gülüyorum o Türkiye'nin Beyoncé.
Beyoncé. Beyoncé.
Bütün dünya Beyoncé diye tanıyor. Çünkü zaten ismi Beyoncé diye telaffuz ediliyor. Garip geliyor bana böyle şeyler. Ya en azından hani örnek alıyorsanız da hani adını doğru telaffuz edin yani.
Sen çok evet dolmuşsun ama sinirlenmişsin, haklısın.
Çok komik. dokuz yaşından beri sinirlenmedim ya. Çok garip geliyor.
Üzüldün o kişilere, anladım.
Şimdi dokuz yaşından beri sahnede olan birisi, tamam mı, Beyoncé ve inanılmaz başarılı. Hem çok iyi bir şarkıcı, çok iyi bir yorumcu. Geçtim sahnede mü- mü- müthiş bir kadın.
Müthiş, evet evet.
Çok da iyi bir dansçı. E yani biraz Türkiye'nin Beyoncé'siyim demek için yani ne bileyim ya, insanın biraz hani kendine şöyle bir aynada bakması lazım yani. Çok garip şeyler dönüyor bu ülkede ya.
Ben de öyleyim. Türkiye'nin Beyoncé'si benim.
Ay, heh, bunun gibi bir şey.
Böyle demek kolay ya.
Yani eline mikrofon olan Türkiye'nin Madonna'sıyım.
Evet.
Yani yapmayın arkadaşlar.
Biliyorum, orada kelimeyi biliyorum, ne diyeceğini biliyorum.
Yani kendimize gelelim biraz, bir, biraz gerçekleri görelim.
<laughs>
Yani biz Türkiye'de müzik yapıyoruz her şeyden evvel. Türkiye'nin bir şeysi olmaya çalışın. Yani, e, işte dünyanın Madonna'sı olmak yerine Türkiye'de bir şey olmanın çabasını verin. Yani en önemlisi bu.
Bravo, evet, haklısın.
E, yani benim hayattaki felsefe, e, kendimiz olalım lütfen ya. Kendimiz olalım lütfen. <chuckles>
Valla şimdi çünkü bir de hani klasik klişeleşmiş laf işte taklitler asıllarını yaşatır vesaire veyahut hani biri olmak peşinde olmak ne kadar kötü ya.
Yani.
İnsan kendidir, bireydir.
Çok feci.
Vücut ve beden ve beyin bütündür yani, bu başka biri nasıl olasın?
Tabii tabii. Şarkılar da öyle yapılıyor zaten. Bu laf çok tutar. Tut, tut, tut. Yani hadi al bak işte o yüzden müzik sektörü bu kadar kısırlaştı.
Ben tuttum.
Hep aynı şeyleri yapıp yapıp duruyoruz yani insanlar. Aynı şeyleri söylüyoruz.
Ya bilmiyorum ki. Merak ediyoruz bazen de acaba bu dönemde popüler müzik dünyasında çok gündem yaratan mı? Yani ben Beyoncé'um dedi.
Hmm.
Diyen mi acaba sesten, müzikten daha mı ön plana çıkıyor acaba diye onun için üzülüyoruz.
İşte şarkı olmayınca az önce dediğimiz konu.
Üzülüyoruz.
Şarkı yok, bir şey söylemesi lazım. İşte Beyoncé diyor.
Beyoncé'yi söylüyor yani. Çünkü herkes tanıyor.
Beyoncé de diyemiyor, yazık yani insan.
Ay ya çok enteresan, çok garip ya.
Öyle bir.
Sahne hayatına devam ediyor musun peki Betül?
Ediyorum tabii, ediyorum işte.
Sen Bodrum ve İstanbul'da değil mi bu işleri yapmıştın zamanında?
Ee, e, zamanında öyleydi ama artık şimdi bütün Türkiye'de yani işte Çeşme'den yeni döndüm. Ee, önümüzdeki <chuckles> evet değil mi?
Belli.
Çok belli, evet belli.
Kıskanmış yalnız. Adam kıskanmış, beyaz ya. Belli.
Aynen belli, evet. Ee, önümüzdeki günlerde de Mersin, Antalya sırasıyla böyle işte bütün o yazlık mekanlar var.
Aa ne güzel.
Ee, zaten e, betül demir nokta com'dan da e, bütün bu etkinlikler hakkında bilgi alabilirler beni merak edenler.
Evet ben aldım. Ben aldım, bilmiyorum sizi. Betül Demir de sahnede bir başka olur yahu. Değil mi?
Mersi yahu.
Vallahi yahu. Betül Demir de sahnede.
<laughs>
Güzel olur. Betül Demir'in de bir parçasını da söyleyelim. Buraya not almıştım.
Tamam.
Ümit.
Ümit Sayın, e, evet Ümit Sayın Sezen Aksu'nun şarkısında bana eşlik etti.
Eşlik etmiş. Değil mi? Evet. Ama bu parça çok hoşuma gitti.
Ee, çok güzel. Ee, Sezen Aksu'nun yıllar önce Yıldız Tilbe'yi albüm yapacağı dönem ona vermişti.
Çok güzel.
Hatta Yıldız Tilbe'yi takip edenler çok iyi bilirler. Ee, onu da ilk söylemişti Yıldız. Fakat yol, yollar ayrılınca Erol Evgin söyledi şarkıyı.
Hı hı.
Ee, işte sonra da bana nasip oldu söylemek. Çok sevdiğim bir şarkıydı zaten. Ee, Ümit'e dinlettim. Dedim ki Ümit sence ne yapmalıyım? Çünkü Ümit çok iyi bir vokal. Ee, ben de kendini sürekli geliştirmeye meraklı birisi olduğum için Ee, hissediyorum dedi senin hani bir, şey, bir yerde bir eksiklik hissettiğini dedi. Ne olur dedim, o zaman o eksikliği sen tamamlar mısın? Sağ olsun yani bir kere de şarkıyı dinleyip hemen bir kere de stüdyoda söyledi. Ve şarkının, evet, şarkıya çok büyük bir renk kattı, ona çok teşekkür ederim.
Vay işte müzisyen bu ya. Değil mi? Çok iyiymiş. Biz de onu çok seviyoruz gerçekten. Bekliyoruz bir şeyler yapsın bu adam artık diye de. Onu da bekliyoruz değil mi?
Evet, e, söyleyeyim ama bu arada yapıyor.
Ha?
Benim prodüktörüm Sude Bilge Demir e, ve Barış Büyük ve Ozan Çalıkoğlu ile birlikte ona yeni bir albüm hazırlığı içerisindeler şu aralar.
Yapıyor, söyledi. Öyle mi? Aa güzel güzel güzel.
Evet.
Güzel kulaklarımızın şeyini böyle alır gider yani.
Güzel, çok çok güzel şarkılarla geri geliyor Ümit yani.
Gelsin gelsin çok istiyoruz onu valla. Çok beğendiğimiz bir müzisyen. Peki. Arkadaşlar şimdi içeriden bir e, yardım istiyorum. Sıradaki videoyu buraya yazmayı unutmuşum. Yaramaz çocuklar gibi. Kim vardı? Sevgili yönetmenim Emine ve Erdemciğim. Bak Batu. Heh, çok özür dilerim.
Batu.
Herkesten özür dilerim. Böyle şeyler olabiliyor ya. Yayın hayatı böyle bir şey işte. Batu'yu izleyelim arkadaşlar. Ondan sonra Betül Demir'le beraber burada olacağız.